Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ünal Baba ve bugün e, yeni sezondaki ilk video maçımızda karşınızdayım. Bu maçta Clint oynayacağım. Clint benim ilk mainlerimden. Oyuna sezon birde başlamıştım. O zaman çok daha farklıydı ve en sevdiğim şampiyondu arkadaşlar. Gerçekten sadece onu oynayarak büyük ustaya kadar çıkmıştım. Sonrasında farklı hero'lara oynamaya başladım. Ee, şimdi de değişti. Yani daha doğrusu eskiden değişti. Bayağı olduk. Birkaç sezon oldu arkadaşlar. Ama bu sezon bence yeniden metaya girecek. O yüzden şimdi bir çekelim diyorum videosunu da. Güzel bir video olur inşallah. Evet, takımda baskın alan yok. Çok ilginç. Yanında da Nana oynuyor. Bakalım alacak mı? Yok, alan yok. Neyse. Ben ne aldım? Tamam. Doğru. Ya Nana, uf, yazmayın, oynayın şu oyunu, delireceğim ya. Yaz yazmaktan oyun oynamıyorlar ya. Karşıda da Nana olması beni birazcık tilt etti. Vurmuyor çar şu an. Aha geldiler. Evet, evet, çok güzel. Çok güzel. Kime gitti red? Nana da kaldı. İyi, en azından onda kaldı. Şerefsizler ya. Of. Olaya bak arkadaş. Ama iyi oynadılar. Gelip almamı engellediler. Yanımda da tank yok. Her zamanki gibi. Yani yine bir şampiyonu anlatmamı engelliyorlar. Hadi bu salaklığı yaptı ya. Bu salaklığı yaptı. Lan. Lan. Hayır, onu yemeyeceğim. Bu salaklığı yaptılar işte. Güzel başlayıp sattılar şu an. Aa, Karina. Kaç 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 kaç. Üf, değişik oynuyorlar ya. Gelecekler mi? Ananı. Yani gel de tilt olma ya. Harbi diyorum ya. Red'imi aldırma, aldırmadılar. Kill kalmadı. Natalya geldi. Karina geldi. Bir kişi gelmedi. Kim gelmedi? Moskov. Eyvallah kardeşim gelmediğin için. Ya of, yine orman bırakmıyorlar ya. Hayırlısı hayırlısı. Çevirelim. Natalya burada değil mi? Natalya burada. Birazcık geri oynayalım. Adamın mavisi falan var. Bu da baskın almadı zaten. Level alamıyorum. yedi yüz kişi buradalar ya.
Heh. Hep bir salak oluyor yanımda ya. Vay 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 çileli başım. Neyse hepsi bana oynasın da kaybedecekler yani böyle oynarlarsa. Karina burada, o burada, şu burada. Hepsi buraya oynarlarsa kaybedecekler. Ne oldu Ruby? Çekeceksin mi? Şöyle ince bir dodge. Nana ne yapıyorsun ya? Uf, salıyorum arkadaşlar, vallahi oynayamayacağım hiç Nana'yla falan. Gideyim de bari. Ne ara canını bu kadar fulledi ya. Bana laf edeceğine eminim Nana'nın. Gelsene A D C falan diyecek. Bak. Clint sana yardım eden ne yap? Ya umurumda değilsin, hadi git ya. Ben bunu almamıştım. Natalya burada olabilir mi? Şu an yanımda olmaması benim için daha iyi olur yemin ederim. Zaten bir boka yarar. Yok abi, bunlar bana red med aldırmayacak ya. Belli oldu. Alamadım. Aldın mı? Oh. Tamam. Kardeşim çıkarsan iyi olur. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum sana. Manam yok. Allah Allah. Girecek mi Natalya? Girerse saflaştırmam var. Tamam. Nanasız oynamak şu an daha işime gelir ya. Zaten yok yani, yardım yardım etmedi bir şeye. Sıkıntılı ama. Adamlar yine üzerimize oynuyor. Yine botta yedi yüz kişi oynuyorlar. Bakalım nasıl bir şey olacak merak ettim şu an. Kule gitmeseydi ya. Daha da kötü oldu bu. Kule gitmeseydi. Şu siteyi hemen tamamlamanız lazım. Karakterin gücü ulaşması için. O yüzden olabildiğince orman kesin arkadaşlar. Clint'ten biraz bahsedecek olursak. Karakter skill hepsi tüm skill'leri yani ard arda basmanıza göre düzenlenmiş bir karakter değil. Bir skill'e basıyorsunuz, bir düz vuruş atıyorsunuz. Olay bu. Hatta benim tavsiyem ilk düz vuruş, sonra skill, sonra düz vuruş yapmanız. Yani şöyle göstereyim hemen varsa. Böyle bakın. Gördünüz mü? Bu işte. Olay bu. Daha çok damage çıkarırsınız. Şimdi buna girdik de Natalya gelecek ya.
Natalya'nın gelmesi benim için bayağı büyük bir tehlike olur. Bunu alır mıyım? Alamadım. Hmm. Buralarda birileri var. Biraz açıkta kalmamam lazım. Kuleyi mi alsam? Evet, kuleyi almak daha mantıklı. Natalya'yı göremiyorum, işte o sıkıntı. Neyse, saflaştırmam var ya. Güzel güzel. altı stack şu an orman itemi. Hemen şurayı da alayım. Ya aslında şu an istesem oradan kuleyi de alırım bu arada. Ama hızlı bitmesin, karakteri anlatayım diye yapıyorum. Çünkü sıralı maç değil, klasik maç. Ki umarım hızlı bitmez. Karakteri böyle tam ilah seviyesine çıkartıp size göstermek istiyorum. Çünkü çok O P. Şu an bir şeyini göremediniz yani, sıfır bir bir oynuyorum. İyi, on yaptık, güzel. Bota doğru gideceğim tekrardan. Red'im de var. Hafiften kasmaya başladım. Gördüğünüz gibi seri arkadaşlar. Bir skill, bir düz vuruş. Ulti siteyi birikse iyiydi biraz. Ultinin siteyi yok şu an. Savaşsınlar abi. Sıkıntı yok. Ben nasıl olsa harika bir seviyeye çıkacağım. Hay nananıza tüküreyim ya. Bu arada Nana'nın pasifinin net bir şekilde nerf yemesi lazım. Size çok net söylüyorum ya bunu. Natalya bana gelecek. Geldi. Düz vuruş yemiyor. Salın o yüzden. Güzel. Onu da alırım. Onu da aldım. Güzel. Ah be. Triple'ımız vardı. Uf. Moskova geliyor. Bunu alırsam çok güzel olur. Bunu alırsam çok güzel olur. Aldım mı? Yes. Oradan çıkıyorum. Savaşsınlar. Oyunun bitmesini istemiyorum çünkü. Biraz daha böyle güçlenmek istiyorum şu an. Blue'yu da mı alsam ya? Laf et ederler mi acaba? Etmezler. İşime yarıyor sonuçta.
Bakın hayvan gibi olmaya başladı çar. Şu itemi de çıktık mı? Tamam, şu an var ya deli bir şey. Bot ittirmem lazım. Hemen bot ittiriyorum. Gerçi Mart isteyecek mi acaba? O ne lan? Ha, süresi bitmiş. Ben de diyorum biri mi aldı? Güzel güzel. Yani takım, evet şu an mesela en alttaydık. En üste çıktık arkadaşlar. Üstüme oynamadıkları sürece kasıyorum. Ya da yanımdaki sığırlık yapmadığı sürece. Şu an mesela birebir de alamayacağım yok bence. Bir tek Nana gerizekalısının pasifi var. O sıkıntı. Tamam, orası güzel. Al, alsam mı kuleyi aslında? Dur bakayım. Aynen, alırım burayı. Şu an savaşa giremediğimiz için pek bir şey anlatamıyorum. O yüzden savaşa girmemiz lazım. Çocuklar biraz salın da adamlar kazanacağına inansınlar ya. Satsak mı, ne yapsak? Uf. Bundan bahsediyorum. Gördünüz mü? Hasarı gördünüz mü arkadaşlar? Kesinlikle meta bu arada, onu söyleyeyim size. Kesinlikle meta. Granger'dan daha fazla vurduğunu söyleyebilirim. Lan uf uf. Ağlatıyor gerçekten. Uy. Bir de kritik vursam var ya. Neler neler olacak yani orada. Hop arkadaşlar hop. Dedim size, demiştim yani. Gerçekten güçlü çar. Lan onu sal işte, manen yok bir şeyin yok be. Yani karakter öküz gibi vuruyor bu arada, onu söyleyeyim de. Tekrardan meta olacağını düşünüyorum. Clint metası geri geldi. Uy. Bakın bakın abi, yok ediyor yok ediyor. Çar yok ediyor. Ah şu maç biraz uzasa var ya. Uy. Çok erken bitiyor ya.
Üzdü bu beni. Gerçekten üzdü. Daha çok gösterecektim size ama oyun erkenden bitti. Ne kadar kastık? sekiz bin. Birine bir damage daha vurabilsem. Gördünüz mü? Ah, bunu da çıktık ya lan. Bitmesin oyun ya. Vallahi bitmesin. Bitmesin deyip kule alıyorum ben de. Evet, bence kesinlikle meta. Hani A D C banlama şeyinde mesela bu yeni bir seçeneğiniz olabilir. Carry banlıyorlar. İşte Granger banlıyorlar. One One banlıyorlar. Ama Clint banlamıyorlar arkadaşlar. Alabilirsiniz yani. Çok bir şey gösteremedik ama yine de o hayvan gibi damage'i gördünüz zaten. O yüzden umarım keyif almışsınızdır videoyu izlemekten. Clint metası. Alın, Clint oynayın arkadaşlar. Klasikte deneyin, sonra dereceli de oynayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız yorum atmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.